Selam arkadaşlarım, bir video ile daha birlikteyiz. Lüks bir motosiklet mi, lüks bir otomobil mi? Bu ikisi arasında tercih yapmak isteseniz, tercih yapmak zorunda kalsanız hangisini tercih ederdiniz? Geçelim araçların başına ve bu cevabı hep birlikte bulalım.
Altımda BMW, plakası BKY. Gezeriz geceleri, Valentiniz favorimiz. Antalya geceleri yakıyor, sarışın kızlar. Konya altılara merdiven altı. İçeriz her gece biz bel altı. Yeah, yeah. Oh. Sarışın kızlar, göz kırpar, Valentine ne zaman BMW. Arabam BMW, sürerim eğlenceye. Oh, every night, yeah. Public is fine, blood is hot. I drink dry the rock, 'cause my dick is damn thick. Yeah, oh, geceler, geceler.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low.
Lüks otomobil, lüks motosiklet. Benim yaşamış olduklarımı sizlere anlatmak istiyorum. Bu da sizlere belki bir fikir olur. Şehir içi kullanımda bir otomobil mi, bir motosiklet mi? Manevrası, park edebilmek, şehrin içerisinde araçların arasından hızlı bir şekilde hareket ederek gidebilecek olduğunuz yere ulaşabilmek. Şehrin içerisinde bir yerden bir yere gitmek gerçekten bazen acayip vakit alıyor arkadaşlarım. Hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesi nedir? Süre. Süreyle yarışıyoruz. İşimize gitmek istiyoruz, varmak istiyoruz, dönmek ve evimize ulaşmak istiyoruz. Bu geçen süre şehrin içerisinde bazen gerçekten insanı sıkıyor, hayattan bezdiriyor. Bir motosikletin süresine bir otomobilin hız olarak şehrin içerisindeki ulaşım hızı olarak Yetişebilmesi, yakalayabilmesi mümkün değil. Onun için burada bir puanı motosiklete veriyoruz. Çünkü motosiklet gerçekten şehrin içerisinde çok pratik. Çoklu kullanım ve yükleme kapasitesi. Bir yerden bir yere gideceğiz. Gitmiş olduğumuz yer bir piknik olabilir, bir restoran olabilir, ailecek bir yere seyahat ediyor olabiliriz. İşte o zaman çoklu kullanımda otomobil bir motosikletten çok daha pratik. Sonuçta bir otomobile 4 kişi, 5 kişi binebiliyoruz ve bunun içerisine de oldukça ve oldukça fazla malzeme alabiliyoruz. Yani bir pikniğe gidiyoruz derken bir otomobile gitmek çok daha kolay. Bakım, vergi ve yakıt. Bakım, vergi ve yakıt da otomobil motosikletten çok daha masraflı. İşletme maliyeti çok daha yüksek değerli arkadaşlarım. 30 ila 60 bin TL arası kaskosu. 10 bin ila 30 bin arası kaskosu. Biliyorsunuz ki sigortalar kişinin sigorta geçmişine göre değişir. Ben de çıkanı söyleyeyim, 10 bine 30 bin. Net. Yakıt 10 litrenin altına düşemiyoruz şehrin içerisinde. 5.8. Bakın 5.8, 1300 cc, 160 beygir, 140 Newton tork motosiklet 5.8. Aşırı 180-190 sürüşlerde 6.4, 6.5. 10, 11, 12 çok yüksek sport mod kullanımlarda 170 beygiri tamamıyla tüketiyorken bir yakıt tüketimi olarak bir otomobil kesinlikle bir motosikletle boy ölçüşemez. Bakım maliyetleri. Şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Bir yağ bakımı 20 ila 30 bin TL arasında yetkili servisinde. Bir yağ bakımı yetkili servisinde 5 ila 7500 TL arasında. İşletme maliyeti olarak bir puanı KTM'e veriyoruz. Çünkü KTM gerçekten vergiler, yakıt, işletme maliyeti olarak otomobilden, lüks otomobilden çok daha avantajlı. Bir motosiklet, bir otomobil aldık. İleride arkadaşlarım satabiliriz. Farklı bir model otomobile geçebiliriz. Ya da bir ev ihtiyacımız olur. Bir ev almak isteyebiliriz. Bir arazi almak isteyebiliriz. Bir fırsatı değerlendirmek isteyebiliriz. Burada sattığımızda bizim ödemiş olduğumuz parayı koruyabilen hangisi? Bakın net söylüyorum değerli arkadaşlarım, otomobil. Polislerin göstermiş olduğu yaklaşım. Bunu yani deneyimledim ve inanamadım. Bu görmüş olduğunuz motosiklet KTM 1290 S. Bunu durduruyor bir polis, Yunus ya da Şahin kardeşim. Bu ne ya? İşte KTM kaç model? Kaç beygir? Ne kadar yakıyor? Sorulurken bu görmüş olduğunuz otomobile direkt bana iki kere net şu soruldu arkadaşlarım. Araçta silah var mı? Net söylüyorum. Onun için polislerin göstermiş olduğu ilgi, samimiyet, iyi duygu kesinlikle ve kesinlikle motosiklette daha üst, lüks otomobilde ne yazık ki out. Bunu vereceğimi hiç düşünmezdim ama bir puanı motosiklete veriyorum arkadaşlar.
Valeler kesinlikle ve kesinlikle otomobil arkadaşlarım. İki kişi koşuyor. Bunlardan bir tanesi kapınızı açarken aracı park edilecek olduğu yere götürürken diğer bir vale arkadaşımız da bizi mekanın içerisinde oturacak olduğumuz yere götürüyor. Ama motosiklette öyle değil. Zaten bir valeye veremiyorsun. Vermek istediğin zaman bunu kullanamıyor. Hadi kullanabildiğini düşün. Üstünde montun var, başında kaskın var, eldivenin var. Bunları çantaya koyacaksın, kilitleyeceksin. Uzun iş. Onun için kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlarım otomobil. İş arkadaşları, iş çevresi içerisinde birçok insan bu kullanmış olduğum motosikletle ilgili ilgi gösteriyorlar. Merak ediyorlar, öğrenmek istiyorlar. Büyük ekstrem motosiklet nasıl kullanıyorsun? Kaç yakıyor? Kaç kilometre hız yapıyor? Bir sürü sorulara maruz kalıyorum. Sıcakta nasıl biniyorsun? Soğukta nasıl biniyorsun? Yüklemeni nasıl yapıyorsun? Sürekli o kaskı takmak zor olmuyor mu? O montu giy çıkart zor olmuyor mu? Gibi sorulara maruz kalıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim. Birçok iş arkadaşım otomobil sahibi. Birçok iş arkadaşım otomobilin daha da lüksünü almak istiyor. Ama motosikletlere ve motosiklet kullananlara daha farklı bir göz ile bakıp yaklaşıyor. Akraba konusuna gelince oğlum, geçen gün bir haber seyrettim. Bir kaza olmuş, vefat etmiş. Şu akrabamın oğlu kaza yaptı. Bu iş arkadaşımın kızı motordan düştü gibi telkine maruz kalıyorsunuz. O nedenle akraba konusunda bakacak olursanız otomobil her zaman avantajlı. Bir puanı burada da otomobile veriyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Deneyimlerimizi bu görmüş olduğunuz otomobil ve motosikletle ilgili sizlere aktarmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Çünkü bu çok göreceli bir kavram. Çok uzun yollara giden, motosikletle rahat eden, konforlu seyahat eden, buna gönül vermiş insanlar varken dehşet bir karşısında otomobil sektörü var arkadaşlar. Bütün yenilikleri takip eden, her türlü yeniliği otomobillerine entegre eden, konfordan ödün vermemek isteyen ama bunun karşılığında da sportif sürüşü de vermeye çalışan bir otomobil sektörü var. Tabii ki bunda da tercihler var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.